Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videoyu şöyle başlamayı çok isterdim. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar diye başlamak isterdim ama bugün, ya bugün değil, genelde aslında biraz e, canım sıkılıyor. Çünkü niye? Birkaç tane bir şeyden bahsedeceğim şimdi size. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Ya canımı sıkan şu. Şimdi şöyle adım adım ilerleyelim. Biz bu grubu niye kurduk? Herhalde gruptan para kazanalım, zengin olalım diye kurmadık. Zaten grubu ilk üyeleri de zaten ilk adminleri falan grupta niçin kurulduğunu, amacının ne olduğunu herkes biliyor. Ne, neydi amacımız? Oyun oynayacağımız zaman kendimize e, arkadaşlar bulabilmek, turnuvalar yapabilmek, oynadığımız oyunlardan farklı zevkler alabilmek diye o, e, grup kurduk. Sağ olsun arkadaşlarımız bizi yalnız bırakmadı. dokuz bin, on bine doğru ilerliyoruz grubumuzda. Bu da çok güzel. Bu kadar üyemiz var. Hadi diyelim ki bunların dört bin aktif olsun, yarısı aktif olsun. Bu kadar üyemiz var. Yani sizler için bir şeyler yapmak istiyoruz. Mesela bakın Pro Kulüp Ligi'ne ilk kurduğumuzda iki üç tane takım çıkartamıyorduk. dört beş takım vardı. Şimdi on altı takım falan e, takım var ve hala da girmek isteyen takımlar var. Nasıl oldu? Biz kurduk, biz yaptık, insanlar göre takım kurmaya başladılar. Yani bir şeyler yapıyoruz ve devamı geliyor. Ama sıkıntı şu. Neden hep biz yapıyoruz? Yani bizden kastım yani iki üç arkadaşım ve ben. Neden hep biz yapıyoruz arkadaşlar? Yani neden hiçbir şeyin el, e, hiçbir, e, hiçbir konuda elinizi taşın altına sokmuyorsunuz? Yani bu bu kadar zor mu arkadaşlar? Yani düşünüyorum mesela abi Last of Us turnuvası yapalım, Last of Us turnuvası yapalım, Last of Us turnuvası yapalım. Bu kadar baskı var. Tamam yapalım. Yapıyoruz. Takımları yapıyoruz. Yani bakın şu an isim vermeden konuşacağım. Takım yapıyoruz falan. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Ne kadar var? İşte belli bir saat kalmış. Az önce birisiyle konuşuyorum. İsim vermeyeceğim. İzleyince anlayacak olduğunu. Ama bu e, videoyu çekmemdeki amaç o değil. Yani bu sadece bir örnek veriyorum. O da e, az önceki e, konuyla alakalı bir örnek vereceğim. Konuşuyoruz az önce işte falan. Takımınız kim kim diyorum. Şu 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 diyor. Diyorum ki bak aralarında bir de ben yeni geldim eve. Çalışıyorum. Araba kullanıyorum. Araba kullanırken yazıyorum bunları. Yani çalışayım mı? Arabamı kullanayım? Bunları mı organize edeyim? Diyorum ki takımında kim var? Bu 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 var. Bak diyorum o gelmez. Aralarında birisi var. İşte o gelmez diyorum. O biraz sorumsuz diyorum falan. Diyor ki neyse abi akşam olunca görürüz. Ya niye akşam olunca görürüz? Sorsana adama, mesaj yazsana. Desene ya böyle böyle akşam geliyorsun değil mi? Saat belli değil mi? Yani bu yani iki, iki aşamalı bir şikayet diye düşünün. Birincisi niye turnuvayı ben yapıyorum? Yani niye bu turnuvayı ben yapıyorum? Niye kimse elinin altına, yani taşın elinin altına sokmuyor? Niye demiyor ki? Ya Onur abi efendim Pro Kulüp Ligi'ni Oğuzhan yapıyor. Atıyorum bunu bu yapıyor. Bunu da ben yapmak istiyorum. Ya ben artık şunu istiyorum arkadaşlar. Niye bu bana olmuyor? Eve geliyorum. Yemeğimi yiyorum falan. Telefona ya da Facebook'a bakıyorum. Abi hadi sene on beş dakika var ya da işte sabahtan abi akşam sekizde bilmem nerede maçımız var. Ben bunu niye bilip de kendimi ona göre planlamıyorum da bütün planı ben ve iki üç kişi yapıyor. Ya ben rica ediyorum artık şöyle bir şey olsun istiyorum. Yani sizlerden rica ediyorum. Şöyle bir şey, böyle bir hayat yaşamak istiyorum. Geliyorum eve geldim.
İşte falan bakıyorum saatime. Aa işte diyorum ki mesela o dört dakika sonra işte on dakika sonra maçım var. Ben bileyim ya da o akşam on ikide Last of Us turnuvası var. Ya sadece gideyim ve oynayayım. Organize etmeyeyim. Herkes taşın altına elini sokması lazım. Bakın Pro Ligi'nde Onur Saraç kardeşimiz sağ olsun uğraşıyor. Alperen fikstür yapıyor. Emirhan öbür fikstür yapıyor. Öbür grubu öbür puan durumlarını yapıyorlar. Oğuzhan Öztürk FIFA grubumuzda turnuvalar düzenliyor. Sağ olsun adminlerimiz Atakan olsun, Mesut olsun, Erdal olsun. Yani bütün adminlerimiz yani. Şimdi isimleri tek tek saymayayım. Bütün adminlerimiz gruplarında bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sinan Surgit. Last of Us grubu çok öyle abi beni alır mısın dedi. Aldım çocuğu. Çocuk iki günde canlandırdı grubu. Bakın grupta paylaşımlar olmaya başladı. İnsanlar sorular sormaya başladı. Alperen kod grubuna koyduk admin olarak. Grubu canlandırdı. Yani neden sizler de biraz taşın altına, elinizi taşın altına sokmuyorsunuz arkadaşlar? Yani ben artık rica ediyorum. İstiyorum ki ben eve geleyim ve ben bileyim ki benim bu saatte turnuvam var ve ben o turnuvada oynayacağım. Ama ben o turnuvayı organize etmeyeyim. Bir bu. Yani niye ben organize ediyorum? Hadi organize edildi. Neden ondan sonra sadece dört kişi alabiliyorsun takımına? Ve bunların zaten biri sensin. üç kişi kalıyor. üç kişi organize etmesi lazım takımdakilerin. Niye ben ya o gelmez dediğim zaman akşam belli olur diye cevap alıyorum. Ya nasıl akşam belli olur? Ben sana o gelmez dediğim anda ben abi çoktan konuştum, takım hazır, akşam hepimiz saati bekliyoruz diye bir cevap almak istiyorum. Bir takım kurmuşsunuz, takımınızı organize edin bari. Yani takımın kim kim? İşte bu bu bu. Ya bence şu gelmez. Gelmez diye bir şey yok abi, konuştuk. Ya da az önce konuştuğumda. Ya da hayır hepimiz saat verildi dur bir daha yazayım. Yani turnuvayı organize edeyim, takımları da mı organize edeyim? Yani lütfen ya üç kişiden falan sorumlusunuz arkadaşlar. Yani bu kadar zor. Ve şunu da söyleyeceğim. Yani sorumsuz insanlar artık yüz vermeyin arkadaşlar. Adam size on kere ekiyor. İsim vermeyin mesela. bir, iki, üç oradan ekiyor. Başka bir yerden geliyorum gelmiyor. Ya böyle insanları artık aranıza sokmayın. Almayın aranıza. Çünkü bunlar sizi insanlara küçük duruma düşürecekler. Ve bunlarla da bakıyorum hep berabersiniz. Ya lütfen biraz yük alın arkadaşlar. Çok kolay ya. Çok kolay. Herkes istiyor ki şöyle olsun. Evimde durayım, televizyon izleyeyim, maça bakayım, YouTube'a bakayım, bilmem ne. Aa, Last of Us turnuvası varmış, dur yazayım. Ben de varım, geleyim mi? Gel, geleyim oynayayım. Ya böyle bir şey yok ya. Ya bir şeyden zevk almak istiyorsanız herkes emek versin. İnsanlar hep kullanmak istiyor. Yani ben geleyim, oynayayım, canım sıkılırsa gelmeyeyim. Pro Ligi yapıyoruz geçen hafta. Mini turnuva. Maçlar devam ediyor. Bir tane takım diyor ki bizim arkadaşlar yatacakmış, biz devam edemiyoruz, bize yükme yazın. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya sen bu turnuvanın ne zaman başladığını bilmiyor musun? Ne zaman biteceğini bilmiyor. O zaman niye katılıyorsun ya? Niye katılıyorsun o zaman? Yani bunlardan gerçekten çok şikayetçiyim yani, haberiniz olsun. Biraz herkes emek versin. Ya bari kendi takımınızı kendiniz ayarlayın ya. Bunu bile bir başkasından bekliyorsunuz ya.
Ya şimdi bak ben bundan önce de söyledim. Yine diyeceksiniz tekrarlıyor diyeceksiniz falan. Sağ olsun şimdi adminlerin yükümü aldı biraz. Adminler yükümüzü aldı. Adminlerin olmadığını düşünelim. Bakın şimdi ben kalktığımı düşünelim. iki üçte kalktım. Facebook'a bakacağım. Makara gırgıra bakacağım. Küfür var. Admin olmadığını düşünüyoruz. Makara gırgıra bakacağım. Küfür var mı? Okul, bilgisayar grupları. İşte ne bileyim Fenerbahçe'nin benim kendi sayfam var. O sayfaya bakacağım. T P O'ya bakacağım. Paylaşımlar, küfürler, onu at, bunu kaldır. Abi mesaj geliyor. Beni bana atmışlar, kim attı bilmiyorum. İşte beni abi alır mısın sen bilmem ne. Mesaj geliyor, mesajını okursun. Zaten bir de şöyle bir şey var. Birisi mesaj gönderiyor. Mesajı okursan dünyanın en iyi insanısın. Vay Onur abi sağ ol cevap verdiğin için. Bir işin varsa, bir şey olmuşsa, yoğunluğun varsa okuyamazsan vay şerefsiz mesajımı okudu bana cevap vermedi. Bundan sonra bu tam bir şerefsizmiş şimdi anladım arkadaşlar oluyor. Yeni nesil böyle. Cevap verirsen adamsın, veremezsen. Neyse onu da geçtim. Mesajlara bak, bilmem ne yap, bilmem onu yap, bunu yap. FIFA'da turnuva maçın var, onu yap. Last of Us turnuvasını düzenle, Pro Ligi bilmem ne yap. Adminler olmadığını düşünüyoruz yine. İşte FIFA grubunda birisi bana attı bana bilmem ne oldu. FIFA grubunda küfürleşme var, Onur abi araya girsene bilmem ne, bunlarla uğraş. Akşam oldu saat kaç, yedi sekiz, yemeğimi yiyeyim, çoluğum çocuğum var bilmem. Yemeğimi yedim. İşe gittim, geceliğin çalıştım. Sabah dörtte geldim. Sabah dörtte YouTube'a YouTube'a video hazırlanacak. İşte falan ne yaptım? Sabah kalktım. Umut Yolculuğu çektik. Umut Yolculuğu sabah tekrar uyudum. Kalktım, Umut Yolculuğu çektik. Umut Yolculuğu PlayStation'dan render mender yaptım. Kestim, yapıştırdım. Üzerine müzik koydum. Bilmem ne. Bu arada çocuklar burada ağlıyor. Çocuklarla konuş. Hanım ne olacak? İşe gidecek, şey, markete gidecek mi? Tamam markete gidelim. Araba yıkanacak. Araba yıkayalım. Arabanın servise gitmesi lazım. Servise gidelim. Tekrar gelelim. YouTube kanalına bakalım. YouTube kanalına baktıktan sonra tekrar... Ya bunlara yetişemezsin ki. Yani insanoğlu yetişemez buna yani. Ya biraz buradan yük almanız lazım. Buradan alanlar kimdi? Onur abi artık gruba bakmıyor. Onur abi artık küfüre bakmıyor. Niye? Adminler var sağ olsun. Ama niye siz de zevk aldığınız, bir aile gibi gördüğünüz grupta neden bir şey... Mesela şu Last of Us turnuvasında birisi çıkıp da niye demedi ki ya Onur abi sen niye buraya yazıyorsun ki mesaj grubuna? Bırak bende ya. Akşam bu bu saatte sen gel oyunu oyna demiyorsunuz arkadaşlar ya. Kimse, herkes istiyor ki evimde oturayım. Annem yemeğimi getirsin, babam paramı versin, Onur abi de turnuva yapsın, biz de katılalım. Ya böyle bir şey yok yani. Neyse sistemin buydu. Canım biraz sıkılmıştı. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım bir şeyler değişir.